Kar kürelerimi göstereceğim de. Selam herkese. Bugün sizlere kar küresi koleksiyonumu göstereceğim. Çok fazla e, kar küresi biriktirme hastalığım var. Kar küresi biriktirmeyi çok seviyorum. Ve arkadaşlarım da, ailemden de kim nereye gitse arsız gibi sorular, ne istersin diyorlar. Ben arsız gibi diyorum ki kar küresi istiyorum diyorum. Onlar da sağ olsunlar getiriyorlar. Çevremdekiler de gayet gezmeyi seven insanlar olduğu için koleksiyonuma çok büyük katkıları var. Buradan onlara çok teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi geçebiliriz. Kürelerimi böyle e, kapaklı bir kitaplıkta tutuyorum. Çünkü evde balım adında bir canavar besliyoruz. Bu tarz yerlere ulaşamaması için bu tarz bir kapaklı kitaplığa muhafaza ettim. Zaten yakın çekimlerini şu an ekrana koyarım. En üst rafımı genel olarak böyle yurt dışı ağırlıklı yaptım. Orta rafım birazcık daha işte Disney, birazcık daha benim sevdiğim şeyler odaklı gidiyor. Onun altı genelde Türkiye'deki iller sıralaması <laughs> yapıldı. En altta da böyle işte en küçük, <laughs> en dandik, en saçma kar kürelerim mevcut. Başlıyorum. Şimdi burada bir adet Belgrad kar kürem var. Bu şekilde. Bunu babam almıştı. Burada Las Vegas kar kürem var. Bunu da çok seviyorum. Bu sanırım e, koleksiyonumda sahip olduğum en değerli kar kürelerinden bir tanesi. Bunu eski çalıştığım yerdeki patronum almıştı. Şimdi diyeceksiniz ki sen gitmedin zaten. Yani senin e, bu koleksiyonu yapmanın ne gibi bir mantığı kaldı o zaman diyeceksiniz. Dediğinizi duyar gibiyim. Ben bunların görüntülerini seviyorum. Yani bunlar ülke olmasa bile, olmasaydı da ben zaten bunları çok sevecektim. Eskiden zaten benim böyle ülkelere ait kar kürelerim yoktu. Ben o zaman da zaten karşısına geçip izlemeyi çok severdim. Şu anda da çok seviyorum. Toronto var. Bunun ya en sevmediğim kısmı ne biliyor musunuz? Şöyle görüyorsunuzdur zaten belki. Şehir yamuk duruyor. Kar kürelerinde en çok dikkat ettiğim şey bu. Alırken özellikle. Bir, e, suyun bulanık olmaması. Suyun bulanık olmamasına ve kürelerin tepesinde su baloncuğu kalmamasına dikkat edin. Birazdan benim de vardır illaki öyle bir kar kürem. Sizlere gösteririm. Burada Avusturya var. Şu şekilde göstereyim bunları da. Bakın burada hafiften ev yamuk ama en azından diğerleri kadar değil. Londra kar küresi. Heh, bakın bahsettiğim şey tam olarak şu. Bakın tepesinde şu anda oynuyor, görüyor musunuz? Baloncuk. Yani bu ne demek? Kürenin içinde su tam anlamıyla dolu değil demek. Bu olursa ne olur? Tozlanabilir. Çok fazla ise sıcak ortama bırakırsanız içindeki su bitebilir. O yüzden siz içindeki suyun tam anlamıyla dolu olduğuna dikkat edin ki bu tarz sorunlar yaşamayın. Bu da şöyle Sydney. Küçük bu. Küçük kar küresi. Bu Budapeşte.
Bu ilk kar kürelerimden. Bu ilk ve tek seramik kar küresi. Bakın bayağı kendisi seramikten. Şöyle A S M R yapalım. Azerbaycan kar kürem. Bunu annemin arkadaşı almıştı. Şöyle Prag kar kürem. Bu da yine şöyle üstünde bu tarz motifler var. Bu e, <laughs> orijinal Paris kar küresi. Normalde böyle e, diğer yurt dışı ülkelerinde değil ama özellikle Paris'e çok fazla kar küresi yapılıyor. Bilirsiniz. Yani her kar küresinin üstünde Paris falan yazıyorlar. Bu orijinal. Gerçekten Paris'ten gelme. Barcelona. Şu şekildeki kar küreleri çok hoşuma gidiyor. Şöyle oval falan, damla şeklinde. Damla şeklindeki kar küreleri çok hoşuma gidiyor. Bunlar bile içinde hani su birikintisi olmamasına rağmen, ki muhtemelen bu da altındaki yapışkanın dandik olmasından kaynaklı. Bakın tozlanmış. İçi tozlu. Kapalı muhafaza etmeme rağmen bu yaşanıyor. Düşünün. Roma. Çok sevdiğim bir kar kürem var. Disneyland'in on beşinci yılına özel bir kar küresi. E, bu su aldığımda da zaten yarıya kadar doluydu. Bu ikinci el bir kar küresi. E, bunu bir arkadaşım almıştı. Şu altında şöyle bir delik var. Buraya enjektörle su dolduracağım. Bakalım olacak mı? Şimdi burada Küçük Prens var. Küçük Prens'i aşırı seviyorum. Çok sevdiğim bir animasyon kendisi. Ve bakın bu müzikli. Ha, burada bir yurt dışı kar kürem daha var. Bu da yine e, değerli kar kürelerimden. Çünkü çok fazla böyle satışı olmayan. New York kar küresi. Bu da böyle. Şimdi size hüzünlü bir hikaye anlatacağım. Zaten patır patır düşüyor size getirene kadar. Şimdi bakın bunu internetten aldım. Frozen kar küresi. Disney'in bir ürünü. Arkadaşlar kocaman bakın. Bakın kocaman. Çok güzel bir hevesle aldım. Hala çok güzel bu arada bakın. Hala çok güzel. Ama maalesef ki böyle geldi. Ve müziği kesinlikle çalışmıyor ve ben e, internetten araştırdığım kadarıyla bu sanırım e, Let It Go çalıyor. Ve ben bunu asla dinleyemedim. Sonra burada yine bir arkadaşımın hediye aldığı böyle ışıklı bir kar küresi. Burada bir e, adamla kadın kar küremiz var. Bu da müzikli. Bunu e, çalmadan önce size bir hikaye anlatacağım. Normalde benim aynı bunun içerisindeki gibi böyle adamla kadın olan kocaman bir kar kürem vardı, tamam mı? Büyüktü. Etrafından böyle tren falan geçiyordu çalışırken ve müziği falan çalıyordu. O benim en sevdiğim kar küremdi. E, müziği de çok güzeldi. Çok sevdiğim Memories şarkısı çalıyordu. Ve sonra bir gün yukarıdaki rafta duruyordu onlar. Raf bu arada aşırı sağlamdı. Bir gün içeride otururken odamdan tak diye bir ses geldi. Sonra odama bir gittim. Raf yerinden çıkmış.
Ve bütün kar kürelerim yere düşmüş ve içerisinden sadece o kırılmış. Ona benzer bunu bulabildim. Asla aynısını bulamadım. Her yere baktım. Her yere. Asla aynısı yoktu yani. Neyse bunu dinleyelim. Aynısı. Şeyle. Küçük Prens aynı çalıyor. Burada unicornlu simli bir kar küresi var. Bunu nereden aldığımı unuttum. L C'den olabilir. Çok eskiden ama L C'den almıştım. Bir ara yılbaşına özel böyle atlı karıncalı bir kar küresi gelmişti. Ama çok pahalıydı ve ben o zaman onu alamadım. O kadar pişmanım ki alamadığım için. Burada English Home'du. English Home ya da Madame Coco olması lazım. İkisinden biri, oradan almıştım. Böyle bakın. Ya çok tatlış. Hayvanlar var. Bu da müzikli ama altındaki şu döndürme yeri olmadığı için çeviremiyorum ama English Home'dan almışım bu arada, altında yazıyormuş. Yine bir yurt dışı, e, Münih. Arkadaşım almıştı yine bunu. Münih kar küresi. Şimdi Türkiye katına geçiyoruz. Bunu erkek arkadaşım almıştı. İstanbul Akvaryum. İçinde köpek balığı var. Hepinizin aklına o geldi değil mi? Sen balık köpeğini gördün.
Sen balık köpeğini gördün.
Şimdi bu kar küremde İstanbul kar küresi. Şöyle. Bu da çok güzel. Samsun kar küresi. Bunun içinde kar bayağı bol. Yani hiç bu kadar bol olmasını beklemiyordum. Bu da küçük e, sarımsaklı cunda. Böyle bir kar küresi. Pamukkale. <laughs> Ya bulabildiğim her yere almaya çalışıyorum, anladınız mı? Hani alakalı alakasız her yeri. Bu çok tatlış ama biraz Allah'a emanet bir kar küresi, bakın. Oynuyor birazcık. Kapadokya. Biraz yazısı gitmiş ama. En sevdiğim şehir Eskişehir kar küresi. Sazova Parkı'ndaki şato var. Şimdi ne alaka diyeceksiniz? Mardin. <laughs> Bunu nasıl bulduğum hakkında en ufak bir fikrim yok gerçekten. Arkadaşlar Van ve içinde Van kedisi var. En sonki Ava tatilimde aldığım Ava kar küresi. Bu da Amasra'dan almıştım. Aslında Amasra'ya ait değil. Çünkü hani bu tarz işte küçük yerlere ait kar küresi yapmıyorlar. Ama bunun üzerine şöyle etiket yapıştırmışlar. Ve artık o bir Amasra kar küresi olmuş. Aa, bu şu an oldu. Şu an çok üzüldüm gerçekten. Gaziantep kar küresi. Tam bunu çok ellemiyormuşuz. Gaziantep, üzgünüm. Bakın. Şeker, kurabiye ev. Kurabiye ev kar küresi. Çok güzel. Ve de müzikli.
İkişer ikişer gösterebilirim bence. Çünkü hem küçük hem de bir yere ait değiller. Bunlar zaten Christmas temalı e, kar kürelerim. Şöyle kardan adamlı, ayıcıklı, içinde ayıcıklar var. Bir hikaye daha. Bir diğer kırılan kar kürem de buydu. Slovakya. Ben sonra buna böyle bir şey koydum. Çok manasız. İçi dolu bile değil yani. Böyle bir şey. Diğer adamlı kadınlı <laughs> kar kürem. Böyle hüzünlü bir şarkısı var. Şöyle yine Love yazan bir kar küresi. Bu da ışıklı. Flamingolu kar küresi. Hello Kitty'li kar küresi. Bu da çok tatlış. Bakın. Aa, ışığı bitmiş. Bak, tarafı oksitlenmiş. Şöyle simli melekli bir kar küresi. <laughs> Yine adamlı kadınlı kar küresi. Bakın mesela gördünüz mü? Suyun yarısı yok yine. Halbuki çok tatlış. Yani kargodan e, kırık gelen ve asla hiçbir şekilde parayı iade falan yapılmadı yani bu şekilde. Şöyle emojili love yazan bir kar küresi. Lanya kar küresi yine yarı sulu. Bunu da aslında şu alttan enjektörle doldurabilirim belki. Yılların eskittiği, neredeyse benden büyük olan, hatta neredeyse değil, benden büyük olan bir kar küresi. İçi gözükmüyor bakın artık. Bu yine kromili, şöyle kromili bir kar küresi. Bunun da ışığı bitmiş. Unicornlu bir kar küresi.
Galiba bitti arkadaşlar. Bütün kar küreleri var ama Stitch'li kar kürem yok. İnanır mısınız? Evet. Koleksiyonum bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok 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 seviyorum. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 öptüm. Bay bay.